Uçağımızda 8 adet çıkış bulunur. Bunların ikisi ön bölümde, 4'ü orta bölümde ve ikisi arka bölümde yer alır. Tehlike anında çıkış yönünüzü gösteren ikaz ışıkları kapıların üzerinde ve koridor boyunca yerde bulunmaktadır. Uçağı terk etmeniz gereken acil durumlarda çıkışlardan tahliyenin engellenmemesi için tüm eşyalarınızı bırakmanız gerekmektedir. Kemerleriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. İhtiyacı olan yolcularımıza ilave kemer ve bebek kemeri kabin ekibi tarafından verilecektir. Kabin basıncında bir değişiklik olursa başınızın üstündeki kapaklar otomatik olarak açılacak ve oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır. Böyle bir durumda derhal en yakın maskeyi kendinize doğru çekiniz. Ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze tutunuz. Lastiği başınızdan geçiriniz ve normal nefes almaya devam ediniz. Çocuklu yolcularımızın çocuklarından önce kendi maskelerini takmaları gerekmektedir. Can yeleğiniz oturduğunuz koltuğun altındadır. Talimat verildiğinde yerinden çıkartınız. Gösterilen şekilde başınızdan geçiriniz. Bantları öndeki bağlantılarına sıkınız ve çekerek belinize göre ayarlayınız.
Yeleği uçağı terk ederken ablacında görülen kırmızı kol ya da kolları çekerek şişiriniz. Şişmezse lastik boru ve havlulardan üfleyerek de yeleğinizi şişirebilirsiniz. İşaret ışığı can yeleği suyla temas edince otomatik olarak ya da tüp üzerinde bulunan sapa çekilince yanar. Acil durumlarda kullanılması amacıyla bebekler için can yeleği kabin ekibi tarafından verilecektir. Böyle bir durumda bebeğinize can yeleği giydiriniz, derhal şişiriniz. Kalkış ve iniş öncesinde elektronik cihazlarınızı elektrik ünitesinden çıkartarak uçuş moduna aldıktan sonra kapatınız ve emniyete alınız. Şimdi lütfen emniyet kartınızı inceleyiniz.
Cabin crew take off position.
Flight attendants, arm doors and cross-check.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, lütfen kemer ikaz ışıkları sönene kadar kemerlerinizi bağlı, başüstü dolaplarını kapalı tutunuz. Şimdi tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Kullanılmayan elektronik cihazlar yerlerinde muhafaza edilmelidir. İnerken başüstü dolaplarını dikkatlice açınız ve el bagajlarınızı yanınıza aldığınızdan emin olunuz. Bebeğiniz için verilen cam yeleği ve bebek kemerini lütfen uçaktan ayrılırken kabin ekibine iade ediniz. AnadoluJet'le uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen and dear children, please keep your seatbelts fastened and overhead compartments closed until the seatbelt sign has been switched off. You may use your electronic devices now. Devices that are not used should remain stowed in their respective places. When you leave the aircraft, please open the overhead compartments with care and make sure you have taken all of your belongings with you. Please return the aircraft life jacket and seat belt to the cabin crew while you are leaving the aircraft. Thank you for flying with AnadoluJet.